Yapın ki sizin sahibiniz sizden hesap istediği zaman daha kolay verebilirsiniz. Ama hesabını hazırlamamış bir insan önüne çık, hesap ver dediğin andan itibaren insan bucalar. Çünkü hesabını hazırlamamış. Onun için ne doğrudur ne yanlıştır bunu ayrı etmemiz lazım. İhlasa çok önem vermemiz lazım. Her şeyimiz ihlas dahilinde olması lazım. Bu olmadığı zaman 100.000 yılda yapsak boştur. Yeter ki Allah rızası için olduğu zaman o zaman doludur. Bir menkıbede diyor ki <clears throat> Hz. Musa aleyhisselam diyor bir vadiden geçiyordu. Bir adam diyor tepenin başına çıkıyor, kendini yuvarlıyor yuvarlıyor aşağıya kadar. Tekrar dönüyor, tekrar yuvarlıyor yuvarlıyor aşağıya kadar. Hz. Musa aleyhisselam ona soruyor, diyor sen ne yapıyorsun? Ben diyor Allah-u Teala'ya ibadet ediyorum. Diyor böyle ibadet mi olur? Gel diyor sen böyle yapacaksın. İbadet böyle değildir. Diyor namaz kılacaksın misal. Namazı öğretiyor, öğretiyor. Hz. Musa aleyhisselam gidiyor orada. Ve o adam namazın ismini unutuyor. Hz. Musa aleyhisselam denizin üzerinde yürüyor. Adam da arkasına düşmüş, o da denizin üzerinden yürüyor. Hz. Musa aleyhisselama yetişiyor. Hz. Musa aleyhisselam bakıyor ki o da denizin üstünde yürüyor. Diyor o senin söylediğin ibadet neydi, ismini unuttum sorunca Hz. Musa aleyhisselam diyor git bildiğini yap diyor. Çünkü hakiki manada ihlas olarak onu kendine Rabbül Alemine halis olarak yapıyor.
Bu ahir zamanda öyle bir rahatlık var. Geçmişteki sahabe-i kiramlara baktığımız zaman, Allah dostlarına baktığımız zaman ne kadar eziyet çekmişler. Yarbay gördük, o Gavs Hazretleri'ni çok daha yakında gördük, irşada gittiği zaman deniliyor ki belki 5 ay, 6 ay evine gelemiyordu. 2 hafta, 3 hafta banyo yapamıyorlardı. İmkanlar yoktu o zaman, banyo yoktu. Sıcak su yoktu. Bir hoca bana dedi, ben bir gün gördüm, Gavs Hazretleri Kaddesallahu Aleyhi'nin bu şey yakası simsiyah olmuştu. Bakıyoruz biz kendi imkanlarımıza baktığımız zaman, onlarınkiyle karşılaştırdığımız zaman ne kadar vebaldayız. Ne kadar Rabbül Alem bizlere soracak. Bu gençlerimiz, genç kız çocuklarımız, gençlerimiz kötü yola gittiği zaman biz içimiz yanması lazım. Bir tek güya içimiz yanıyor, hiçbir hareket yapmıyoruz.
Onun için kardeşlerim, Sadat-ı Kiram bu hizmeti bize kurdu, bu çalışmaları yaptı. Ben şuna da inanıyorum, ben vakfın hizmetlerinin içindeyim. Allah rızası için biz de niyetimizi halis tutalım. Niyetimizi Rabbül Alemin için halis tutalım. Rabbül Alemin yeryüzündeki canlı ve cansız bütün mahlukatları bize yardım edecek. Gayrimüslimler dahi bize yardım edecekler. Yeter ki bizler samimi Allah rızası için yapalım.